Evet sevgili çocuklar, yarım kavramını geçen hafta öğrenmiştik zaten. Şöyle göstereyim size. Şimdi burada kaç parça bölünmüş?
İki.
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 Peki kaçı boyanmış?
Bir.
Biri. Peki bu nedir? Yarım mıdır?
Evet.
Evet. Peki dörde bölünmüş. İkisi boyanmış. Peki bu nedir?
Yarım.
Yine yarım mı? Dörtte iki de olsa yarım mı?
Evet. Evet.
Evet. Bakın bütünler eşit, gördünüz mü?
Evet.
Devam ediyorum. Kaça bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı.
Kaça alınmış?
Üç.
Üçü mü?
Evet.
Peki yarım mı? Bakın tam yarısı değil mi?
Evet. Evet.
altıda üç de olsa bu bir yarım mıdır?
Evet.
Evet. Peki buraya bakalım. Kaça bölünmüş?
Sekiz. Sekiz.
sekiz. Peki kaça alınmış?
Dört. Dört.
Peki sekizin yarısı dört müdür?
Çeyrek. Evet.
Evet. Çeyrek midir bu?
Evet.
Nasıl çeyrek? Yarım olmasın. Bak yarısı boyanmamış, yarısı boyanmış.
Yarım. Yarım.
Nedir o zaman?
Yarım.
Yarım. Güzel.
Çeyrek olsa iki tane boyanır hocam.
Çeyrek yok olsaydı evet sekizin dörtte biri olurdu değil mi?
Evet.
Dörtte biri ne demek? sekizi dörde böl demek. İkisi boyanırdı değil mi? Peki geldik. bir, iki, üç, dört, beş. Altta da beş tane var, on tane. Peki beşi boyanmış. Onun beşi boyanmışsa bu da yine yarım mı?
Yarım.
Bakın yarısı boyanmış.
Evet.
Geldim. Devam edebilirim bu sonsuz bir şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı da altta var. Ee, altı bölü on iki eder değil mi?
On iki. Yarım. Evet.
Peki yine yarım mı?
Evet.
Evet. Bakın çocuklar bunların hepsi yarımdır. Hatta devam ettirebilirim. Kaç olur mesela? yedi. yedinin iki katı nedir? on dört. on dört yedi olsa yine yarım mı? Evet, yarımdır. Peki devam edebilirim. sekiz. sekizin iki katı nedir? on altı.
On altı.
Yine yarım mı? Evet.
Evet.
Değil mi?
Evet.
O zaman bunların hepsi yarım mıdır?
Evet.
Hepsi eşit midir?
Evet. Evet.
Bu kadar çocuklar.